iki bin yirmi dört Türkiye için zor bir yıl oldu. Farklı olayların yaşandığı ülkede tarihe önemli olaylar kaydedildi. on altı Ocak günü Mersin'de yolcu otobüsü devrildi. Aydıncık ilçesinde meydana gelen kazada dokuz kişi hayatını kaybetti, otuz kişi yaralandı. on üç Şubat günü Erzincan'daki bir madende toprak kayması yaşandı. Altın madeninde meydana gelen olayda dokuz kişi hayatını kaybetti. on beş Şubat günü İmralı açıklarında yük gemisi battı. Kuru yük taşıyan altmış dokuz metrelik gemi Marmara Denizi'nde battı, dokuz kişi öldü. otuz bir Mart'ta yerel seçimler yapıldı. C H P otuz beş, AK Parti yirmi dört, DEM on, M H P sekiz, Yeniden Refah Partisi iki, İyi Parti bir, Büyük Birlik Partisi bir ilde seçimi kazandı. iki Nisan günü İstanbul'da gece kulübü tadilatınca facia yaşandı. Gayrettepe'de meydana gelen olayda dumandan zehirlenen yirmi dokuz kişi öldü. on iki Nisan'da Antalya'da teleferik kazası meydana geldi. Olayda bir kişi öldü, yedi kişi yaralandı, yirmi dört kabindeki yüz yetmiş dört kişi mahsur kaldı. on altı Mayıs'ta darbeciler salıverildi. yirmi sekiz Şubat davası hükümlüsü generallerin kalan cezaları affedildi. Yine aynı günde Gülten Kışanak tahliye edildi. B D P'li Kışanak altı sekiz Ekim olayları kapsamında tutuklu bulunuyordu. on yedi Mayıs günü bir darbeci daha salıverildi. yirmi sekiz Şubat davası sanığı Orgeneral Çetin Doğan tahliye edildi. yirmi Haziran'da büyük bir yangın faciası yaşandı. Diyarbakır ve Mardin civarındaki tarım alanlarında çıkan yangında on beş kişi hayatını kaybetti. Yangında yüzlerce küçükbaş hayvan da telef oldu. otuz Haziran günü İzmir'de lokantada sanayi tüpü patladı. Torbalı'daki olayda beş kişi öldü, altmış üç kişi yaralandı. sekiz Eylül günü gelen acı haber Türkiye'yi yasa boğdu. on dokuz gündür kayıp olan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedenine ulaşıldı. on beş Eylül'de Sakarya'daki makarna fabrikasında patlama meydana geldi. Oba makarna fabrikasındaki patlamada beş kişi öldü, yirmi altı kişi yaralandı. sekiz Ekim günü Tekirdağ'da bir vahşet yaşandı. iki yaşındaki Sıla bebek cinsel istismar ve darp nedeniyle hayatını kaybetti. Alkolik ebeveynleri tarafından ölüme sürüklenen Sıla bebeğin ölümü ana akım medyada çok da yer bulmadı. yirmi üç Ekim'de Ankara'daki TUSAŞ tesislerine terör saldırısı yapıldı. P K K'nın üstlendiği saldırıda beş kişi hayatını kaybetti. yirmi sekiz Aralık günü Türkiye'nin kilitlendiği davada kararı açıklandı. Narin Güran cinayetiyle ilgili son duruşma yapıldı. Narin'in annesi, amcası ve abisi ağır müebbet hapse mahkum edildi. Nevzat Bahtiyar ise dört yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı.